Ramazan ayına sayılı günler kala Ramazan paketleri hazırlanmaya başlandı. Peki ortalama bir Ramazan paketi ne kadara doluyor? Bunun cevabını da arkadaşımız Erman Yapan'dan alacağız. Evet Erman, görüyorum ki sen bir e, markettesin, e, gıda ürünlerinin önündesin. Şimdi e, Ramazan günü işte haftaya e, pazartesi diyelim, e, gecesinde de sahura kalkacağız, evimize alışveriş yapacağız ya da hafta sonundan diyelim. E, belli başlı ihtiyaçlarımız var. Ne kadarlık bir bedel ödemesi lazım vatandaşın? Torbasını ne kadara dolduracak sepetini?
Merhabalar Selda Atalay. on bir ayın sultanı Ramazan'a sizin de söylediğiniz gibi artık sayılı günler kaldı. Ve vatandaşlar tabii ki aralarında konuşurken bir konuya da es geçmeden e, konuşmamazlık yapmıyorlar. O da hangi konuyu konuşuyorlar? Tabii ki Ramazan paketi hakkında, kumpanya paketi hakkında konuşmalarını e, sıklaştırdılar. Acaba Ramazan paketi, erzak paketi ne kadara dolacak? İçinde neler olacak? Kaç para ödeyeceğiz bu pakete diye konuşmalarını sıklaştırdılar. Biz de bunu merak ettik ve bir markete geldik. Hem Ülke T V izleyenlerinin merakını gidermek için hem de kendi merakımızı gidermek için markete geldik ve görmüş olduğunuz gibi bir araba aldık. El arabası ve Ramazan paketi için biz alışveriş yapmaya başlayacağız ve sonrasında öğreneceğiz bakalım yani kaç para tutacak. üç aşağı beş yukarı bir Ramazan paketinde neler olabilir? Tabii ki görmüş olduğunuz gibi güzel Osmancık bir pirinç. Hemen bir pirincimizi alalım. Yani bakliyattan başlıyorum. Sonra fiyatlar ilerleyen raflarda artacak. Hemen fasulyemizi aldık Selda Atalay. Olmazsa olmaz fasulyemiz. Hem bunlar tok tutuyor tabii biliyorsunuz. Ben bulguru alıyorum. Hemen kırmızı mercimeğimizi alalım. Bir tane de bir paket e, torba nohut. Tabii olmazsa olmaz yağ. Hemen yağımızı aldık. Arabamıza koyduk.
Erman Yapan'ı markette alışveriş yaparken bırakmıştık. Ee, Ramazan için kumanyasını hazırlıyordu. Bakalım e, ne kadara çıkacak demiştik. En son yağ almış, sepete koymuş. Orada bir görüntüde problem olmuştu canlı yayın aracında. Tekrar dönelim bakalım Erman alışverişine nereden devam ediyor. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. En son yağ aldı, koydu sepete, orada kaldık Erman. Devam et bakalım neler alacaksın şimdi.
Aynen Selda Atalay, ben yayının yayından alındığımızın farkında değildim. Bazen olabiliyor, üç G'de sıkıntı yaşayabiliyoruz. Burası da kapalı bir alan. Bazen sinyalizasyon problemi yaşıyoruz ama yayından alındığımızın farkında olmadan ben alışverişe devam ettim. Çok sevdim bu Ramazan alışverişini. Neler aldım artık ben onları size göstereyim. Fazla raflara yani gezmeyeceğiz. Çünkü görmüş olduğunuz gibi zeytin. Yani iftardan önce tabii ki sahur. Sahurun vazgeçilmezi kahvaltılığı zeytin. Peynir aldım Selda Atalay. Çünkü olmazsa olmaz zeytin, peynir. Aslında şarküteri ürünlerine pek ağırlık vermek istemedim. Sucuk, salam, sosis, kavurma gibi ürünler ortalama bir Ramazan paketinin fiyatını tabii ki arttırıyor ama sucuk da alayım dedim. Mis gibi sahurda kızartılıp yenebilir. Yağ da aldım hiç kuşkusuz. Tabii ki olmazsa olmaz sahurun ve iftardan sonra ağır bir yemeğin arkasından tabii ki çayımızı da sepete koyduk. Tabii bu Ramazan paketini biraz daha arttırabiliriz. Hiç olmazsa yumurta alınabilir, reçel alınabilir, çocuklar için şokella alınabilir ama ortalama biz Ramazan alışverişini, paketini gerçekleştirdik. dört kişilik bir aile yani bu paketle iki üç gün e, idare edebilir diyoruz ve aslında biz bunun fiyatını öğrenmek istiyoruz ve market sorumlusu Celal Bey'e soruyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz bazı alışverişler yaptık. Evet. Tabii fiyatlarını bilmeden ortalama dört kişilik bir ailenin Ramazan paketi için nelere ihtiyacı olabilir? O ürünleri sepete doldurduk, arabaya doldurduk. Sizin market olarak böyle bir organizasyonunuz var mı? Öncelikle onu sorayım ve göz kararıyla ne kadar ürün toplamış olabilirim?
Var efendim.
Yani kaç paralık ürün toplamış olabilirim burada?
Şu anda mı efendim?
Evet, şu an mesela gördüğünüz sepette ne kadarlık ürün var?
Şu anda yirmi beş otuz civarında falan ürünümüz var.
Evet. Sizin yaptığınız Ramazan paketleri kaç paradan başlıyor, kaça kadar çıkıyor ve içinde neler oluyor? Onları da bize söylerseniz çok seviniriz.
otuz beşten yetmişe kadar çıkıyor.
Evet.
Tabii yağımız var, şekerimiz var, unumuz var, pirincimiz var, nohudumuz var. Efendim mesela şarküteriden zeytin, peynir, sucuk, yumurta, e, çay, şeker gibilerde bulunduruyoruz.
Yaklaşık bir hafta sonra on bir ayın sultanı Ramazan'a ayak basacağız. İnşallah. Siz de yani satışlarınız hem bereketlenecek hem de vatandaşlara bir hayırsever iş yeri olarak böyle bir kampanyanız olacak. Son olarak neler söylemek istersiniz bu kumpanya paketiyle ilgili?
Efendim bizi önce tercih ettiğiniz için teşekkür ederim hepimize, hepsine. Ee, böyle bir kumanya paketi hazırladık. Fiyatımızla, kalitemizle e, her türlü uygunuz.
Tercih ederim gelmenizi, bakmanızı, görmenizi.
Çok teşekkürler. Evet Selda Atalay, market sorumlusu Celal Bey de söyledi. Ortalama bir dört kişilik ailenin yani kumpanya Ramazan paketi otuz T L'den başlıyor ama şarküteri ürünleri arttıkça kavurma gibi, sucuk gibi bizim de ağzımız sulandı. Bu ürünler de arttıkça fiyat da artıyor ama dediğimiz gibi önemli olan on bir ayın sultanı Ramazan'a ayak basmak ve orucumuzu hep birlikte tutmak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Çok teşekkür ediyoruz Erman Yapan, kolay gelsin.